Evet arkadaşlar merhaba. Sizlerle şu anlık böyle bir sürü kitabım var. Birazcık dağınık olabilir.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Ben de YouTube çekiyorum. Biz bize yeteriz. Ee, Türk bayraklı resmi. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar şu anlık bunlardan e, ismini ve şeyini öğreneceğiz. Sayfalarını. Kar Kraliçesi kırk sekiz sayfa arkadaşlar. Kibritçi Kız arkadaşlar. Kibritçi Kız. Biliyorsunuzdur o masalı. E, otuz sekiz sayfa. Algül ile Akgül. Bakalım. kırk sekiz sayfa arkadaşlar. Kurbağa Çalçene. Kurbağa Çalçene bakalım. kırk sekiz sayfa arkadaşlar. Haydi Pikniğe. Bakalım arkadaşlar böyle bir kitap. otuz dört arkadaşlar. Bu sayfa arkadaşlar kar neymiş? Kar hapsi. kırk sekiz sayfa arkadaşlar. Kurbağa kendini san, sanan horozmuş arkadaşlar. kırk sekiz o da bu. Ninemin dişleri arkadaşlar. Çok en sevdiğim kitap ve mor en sevdiğim renk. Ee, böyle bakıyoruz. kırk sekiz sayfa arkadaşlar. Zaman Makinesi Firarda arkadaşlar. Ne kadarmış? doksan sayfaymış arkadaşlar. Koca Seyit, bunu okuldan hepiniz biliyorsunuzdur herhalde. Okula gittiğimiz için biliyorduk. Çok taşıyan. elli iki sayfa arkadaşlar. Yılan Kale Büyücüsü arkadaşlar. Böyle bir kitap. O da ne kadarmış? kırk sekiz arkadaşlar. Küçük Çoban ve Dev Adam arkadaşlar. on altı sayfa çünkü içinde böyle yazılar var. Öbürkülerde hep böyle yazılar var. Düzgün düzgün. Ama bunda Cennete Davet var arkadaşlar. Bu kaç sayfaymış bakalım. Bu yüz yirmi dört sayfaymış arkadaşlar. Okudum çünkü hepsini biliyorum. Sa Bunu bilmiyorum ama çok küçük bir kitap, çok güzel. Bakayım sayfa kaçmış? üç yüz seksen üç sayfaymış arkadaşlar. Çok birazcık küçük ama Vahşetin Çağrısı. Bakalım bakalım. yüz yirmi sekiz arkadaşlar. Özgür Papağan arkadaşlar. Özgür Papağan böyle bir kitap. Böyle bir kitap. Ve kırk sekiz sayfaymış arkadaşlar. Tuna Kılavuzu. Bakalım elli dört sayfaymış. Tatil Köyü bana bundan arkadaşım verdi. İki tane bir arkadaşım vardı. Tatil Köyü. Kaç sayfaymış bakalım. otuz iki sayfaymış arkadaşlar. Kitabımız bitti. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.